Biraz sol yap. Ben buradayım, gel. Ben tutacağım. Ne oluyor lan?
İnelim mi aşağı?
Birisi geldi. Birisi de baya yakın low.
Önünde lan altında.
Biri low, biri çok low, biri çok low.
Önümde biri.
Şurada, şurada, şurada. Önünde, önünde, önünde. Enes sağında, Enes sağında, senin sağında.
Öldü öldü öldü.
Sarı işaretle, sarı işaretle. Bak sarı işaret. Beni kaldırabilirsin.
<laughs> Arkadaşına gidiyor mudur acaba? Oy.
Molle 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 yürümesinler.
Şey,
Ulan!
Allah! Üstünü açacaktın.
İki kişiler, iki kişiler, iki.
Ne diyorsun? Online.
Taşın oradan. Hello bye.
Aha.
Bir gelsene. Acil gel, acil. Acil gel. Merdivene bassana.
Harbiden bir tane mermi bile yemeden kaçtım. Nasıl oldu bilmiyorum ama.
Ben merdivenin içindeyim oğlum.
Şom ağzımla.
Ne? <laughs> He he. Bassana. <laughs>
Biraz ileri at bence. Çok geri git. Evet. Oy. Hayır, bir daha at, bir daha at, bir daha at. Mal ya vallahi mal ya.
Hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi hadi.
<laughs> Yapıştır.
Ya. Ha çatıda çatıda. Kanka çok kalaba burada. Sızmaya çalışıyorum.
Da bu çok kötü oynuyor. Ben bunu istiyorum.
Yaşam yeterince büyüdük, hevesten.